Merhaba. BenBerzan. Ve BenBerzan kanalındayız. Şimdi beni nasıl bir yönle tanıdığınızı bilmiyorum. Belki yani içerik konusunda. Belki Age of History videolarıyla, belki Hearts of Iron dört videolarıyla ki orada çok az videom var. Belki bu podcast tarzı konuştuğum videolarla, belki Batman videolarıyla, Batman videolarıyla tanıyor olma ihtimaliniz neredeyse yok. Ama neyse. Ama sonuca odaklanalım bence birazcık. Beni seven kitle kaç tane? Kaç kişi? Üzgün ama şu an aslında birazcık da mutluyum. Çünkü son attığım videolardan biri olan Netflix oyunları e, kanal standartının üstünde izlenmiş. Ama en yüksek izlenen videoya yaklaşamıyor bile. Bu durumu nasıl çözeceğime dair en ufak bir fikrim yok. O izlenmeleri tekrar nasıl göreceğim? En ufak bir fikrim yok. Neyse bir saniye. Intro yapmadık. Merhaba. BenBerzan. Ve bu kanaldayız. Benim himayem altındasınız. Bir on dakikanızı çalacağım. Bu yeni serimiz e, haftalık kanal ve benim hakkımda güncellemeler içermek için, hani kanalda konusuzluğu işgal etmemek için yaptığım bir seri. Çünkü konusuzda kendimden bahsettiğimde şunu fark ettim. Videoda bir beş dakika falan çalıyorum. Ve bu da o videonun izlenme süresini düşürebiliyor ya da arttırabiliyor. Bunun yerine onu ayrı bir e, seri yapmak daha hoşuma gitti. Yani daha mantıklı geldi. Şimdi benim birkaç haftadır, hatta birkaç gündür, bir, belli bir süredir yaşadım. Şu kamerayı bir ayarlayayım. Bir adet sorun var. Bu sorun içerik bulamamak. Şimdi iki gündür, iki yıldır bu saatten nasıl içerik bulamıyorsun hayvan demeden size şunu söyleyeyim. Ben çok yaratıcı bir insan değilim. Oynayabildiğim oyunlar belli. Oynayamadığım <laughs> oyunlar belli. İzlenen videolarım belli. Yapabildiğim içerik belli ve yapmak istediğim içerik de belli. Podcast yapmak istiyorum. Hani böyle kamera karşısına geçip elime mikrofonumu alıp belli bir konu hakkında canım ne kadar isterse o kadar konuşmak istiyorum. Ve bu işte birazcık yaratıcılık çok önemli. Birazcık yaratıcılık çok önemli. Çünkü video fikri bulmak hiç kolay değil. Video zamanında yetiştirmek hiç kolay değil. Oyun haberleri için ne kadar fazla yer takip ettiğimi bilemezsiniz. Ama bir tane sikim haber yok. Bir video değeri taşıyacak ya. Video değeri taşıyacak haber yok. Delireceğim. Ee, böyle ufak tefek sorunlar yaşıyorum. Ve e, o yüzden hani aklıma artık video fikri geldiğinde bilgisayarımda bir dosya var ve yazıyorum.
Bir değişik oldum. <clears throat> Neyse. Yanıyor buram. Video fikirleri konusunda böyle bir sıkıntı yaşıyorum. Bir sıkıntı da bilgisizlik. Nasıl anlatabilirim bunu? Ben Assassin's Creed Origins'i Xbox'ı düzelttim ve orada oynuyorum. Ve ben bunun videosunu çekmek istiyorum. Bunun için ben Xbox'ı bir şekilde bilgisayara bağlamalıyım ve bunun bir yolunu bulmaya çalışıyorum. Nasıl yapacağıma dair en ufak bir fikrim yok. Gerçekten en ufak. Nasıl Xbox'tan kayıt alacağıma dair en ufak bir fikrim yok. Bunun fikrini bulursam, ya bunun bir yolunu bulursam ve ekranımı bilgisayarıma yansıtabilirsem Xbox'ımı, o zaman gerçekten e, onun e, Assassin's Creed Origins'in serisini çekerim. Bir yirmi saatlik oynanışın ardından da hikayenin yüzde onunu falan tamamlarım sizin. Ee, neyse. Bunu sordum. Gerçekten artık sormalıyım. Video sürelerim hoşunuza gidiyor. Şimdi podcastler ortalama olarak on on beş dakika civarı sürüyor. Abartırsam yirmi dakikaya çıkabilir. Ee, ki birazcık lafı eveleyip geveleyip aklımda kalan iki ufak iki üç defa tane ufak kısmı da e, koyarsam video yirmi dakika olur. Ve gerçekten hani podcastler için bence gayet yeterli bir süre, hatta uzun bir süre. Çünkü benim konum belli. Bir muhabbet dönmüyor aktif olarak. Sadece ben konuşuyorum. Ee, o yüzden podcast sürelerini on beş dakika ya da yirmi dakikaya çıkartayım mı? Ee, ya da <sighs> uzun metrajlı oyun oynadım. Age of History videoları gibi mesela. Onları iki buçuk saat çekiyorum. Tek bölüm çekiyorum ya. Yarım saat yarım saat iki bölüm yapabilirim. Ya da üç bölüm, dört bölüm, beş bölüm. Hani çünkü insanlar çekiyor on bölüm yirmi dakika kaç e, dört saat ediyor. Ben dört saat bir buçuk videoda çekiyorum. Şimdi size bir iki videoluk seri mi izleteyim, ne yapayım anlamadım. Bu konuda bir fikir, düşünce alışverişi istiyorum. O yüzden aşağıda veyahut bu videonun yorumları açıktaysa neden açık olm- açıktaysa da neden açık olmadığını, olmadığını bilmiyorum. Ben kapamadım. Açık olan bir videoya gidip altına kaç dakika olması gerektiğini yazarsanız çok sevinirim. Ee, biraz açıklayıcı olun çünkü benim donmuş durumda gerçekten. Ee, hayatımdan boş bir haftasını geçirdim. Kanal açısından da kendi açımdan da. Ee, Hiç video üretmedim. Hiç fikir geliştirmedim. Hiçbir oyun videosunu da çekmedim ama döneceğim. Az kaldı. Bir hafta en fazla sonra peş peşe videoları yayınlayacağım. Muhtemelen öyle bir durum söz konusu. Neden? Çünkü on beş tatildeyiz. Benim de tatile ihtiyacım var. Ama kayı... Aa, nasıl satayım? Ne olmuş benim ağzıma? Hiç kim yok. Aha. Öyle bir şey olursa yani şaşırmayın. Belki bir süre sessizliği bile gömülebilirim. Haftalık güncelleme bu kadardı. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve işte şurada ve şurada çıkan videoları izlemeyi unutmayın.